kırk dördüncü yılımızı kutladığımız bu zamanda fabrikamızda ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Çalışmakla geçen, yenilikle geçen bir kırk dört yıl, kurucularımızın vizyoner hedefleriyle yapmış oldukları enerji yatırımlarını hiçbir zaman teknolojiden kopmadan günün trendlerine uygun şekilde geliştirerek insan kaynağımız, altyapımızla birlikte şükürler olsun kırk dördüncü yılımıza geldik.
Bugün geldiğimiz noktada altyapılarımızda, insan kaynağımızda dünya çapında rekabet edebilen yenilikçi ürünleri üretebiliyoruz. Bu bir serüven, durmayacak, çalışmaya, üretmeye, yenilenmeye devam edeceğiz. Savunma sanayi ülkemizin gurur kaynağı. Pek çok platform baş döndürücü bir şekilde yapılıp teslim edilip kuvvetlerde kullanılma ve ihracat yoluyla ülkemize katkı sunmaya, uluslararası arenada ülkemizin gücünü ve prestijini arttırmaya devam ediyor. Biz de şükürler olsun bu ekosistemde üretilen platformların, ürünlerin enerjisini oluşturuyoruz. Bunları hareket ettiren mekanizmalara enerji ve güç sağlıyoruz. Savunma sanayisindeki yerimiz, biz kara araçlarından deniz araçlarına, denizaltı araçlardan torpidolara, hava araçlarından dronlara, milli muharip uçağımızın bataryasına ve uzay projelerinde uzay kalifiye bataryalar üretmek yolunda tüm gücümüzle çalışıyoruz. ASPİLSAN Enerji'nin enerji sektöründe önemli bir yeri var. Bunun sebebi de bağlı olduğumuz Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'nın altı vakıf bağlı ortağından biri olmamız. Bizler büyük platformları üreten Aselsan, Roketsan, TUSAŞ firmalarımızın bütün platformlarına neredeyse hepsinin enerjisini sağlayan çekirdek bir şirketiz. İçerisinde bulduğumuz bu tesis toz ham maddeden pile, pilden enerji yönetim devreleri, bataryaları, mekanik tasarımları, kapları, kalıpları, son ürüne, sisteme ulaşıncaya kadar bütün üretim ve mühendislik hizmetlerini bu çatı altında veriyoruz. Ve savunma sanayimiz NATO raporlarına göre bizim hem bizim savunma sanayisi hem dünya savunma sanayi daha akıllı, daha dağıtık sistemler haline geliyor. Yani etrafta, sahada iş gören cihaz sayısı inanılmaz bir şekilde artıyor. Ve bu bağımsız çalışan bütün sistemlerin bir enerji kaynağına ihtiyacı var. O yüzden tesisimizin böyle kritik bir konumu ve özelliği var.